Karşılaşma bulundu.
Bu arada geliyor ya.
Selamünaleyküm.
Gelecekmiş.
Aleykümselam. Kim geliyor?
Şey işte kırmızı.
Yayın kapalı ki.
Ha, olmadı. Ne alacaksın abi?
Bakıyorum öyle. Bilemedim.
Chamber akar ya.
Gekko'yu da düşünüyorum. Flash var gerçi. Sky alacağım mı kesin?
İyiyiz ya.
Dersen böyle devam edeceğim. <clears throat> 75 KP'deyim. 25 alırsam gümüş 2.
O zaman sen bir 30 vuracaksın.
Öyle gerekiyor biraz. Sen kaçtasın?
Ben 54 falan ya.
Gümüş 1 mi?
Altın bir.
Altın 1 mi? Oha, sen yukarıda mıydın ya?
Evet. Abi ben sen miyim ya? Allah Allah.
Ay. Aha, biz büyük bir hata yaptık.
Ne hatası?
Seninle teke tek video çekiyoruz. Yüksek ihtimal kaybedeceğiz.
Aa, o zaman şimdi kazanacağız ya. Bozalım şu şeyi. Lanet.
Bozmamız lazım.
Hadi artık.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Işınlayıcı kırıldı.
Spike yerleştirildi.
Save at istiyorsan.
Spike yerleştirildi.
Nasıl ölmedi ya? Oo.
Sıkıntı.
Abi biz baş başa çekmeyelim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba yapma. Alırız da. Zor. Bu ne yapıyor?
Biri gitti.
Spike yerleştirildi.
Bir main. Bir tane de orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
O main'deydi.
65.
Ay.
Hadi be.
Çok gitti mouse be.
Evet. Ne yapacağız?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Zor. Gençleştim resmen. Tıkşın tıkşın.
Aa.
Eline sağlık.
Evet abi.
Ne yapalım bilmiyorum.
Abi sen OBS'i kapat bir. Hallolacak o.
Olpik. Oğlum o nasıl öldüm?
Çok iyi.
Nasıl smoke'tan öldüm ya?
Basmayacağım. O bana ateş ederken sen öldün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Bence bas. Bir tane daha atalım. O da olur.
Oynayacaksınız oğlum. Adam gibi <laughs> oynayın.
<laughs> Short'im var ya.
A var bir.
Ve son.
Basayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Vuramadım.
Hadi Sky.
Şahin uçtu.
Bravo.
Oy.
Yoksa. Dönüyor mu?
Videonun ismi çıkar. Dönerse.
Fenasal comeback Parzival'le. Oo.
7 birden. Sevdi seni.
Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok git ya. O şeyde uzundaydı zaten.
Evet yok. Patladı zaten. 117.
Keyifli oluyor.
Yük kalmadı ki.
Tamam.
Evet.
Güzel.
Yes.
Hadi 8-4.
Baba. Başlık.
Başlık çok fena sal.
A var.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Hadi.
Ya bu ne ya? Var mı?
Birini vurdum.
Helal.
Bir tane daha flash
Tavanda değil.
Bravo.
atıyorum.
O flash ne?
Heaven'da, Heaven'da.
Heaven var. Bir main. Bir de Heaven.
Heaven hala Heaven.
Main de hala main.
Aa, aa.
Bu ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Devirdim.
Oy.
Yakaladım mı inceyi? Bunu yakaladım mı?
Backside back.
HS7 bridge.
115.
Ayakta kalan son
Jet ne
E.
oyuncu.
yaptı?
Hayır ya.
Çok da
E sen neden ki tüm şeyi?
İyi misin?
ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bak bak. Hatırladım bak.
Ah, benim hatam.
Başlangıcında düştü.
Hadi yoluna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok yavaşsın.
Double.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Mermi.
Ay.
Savunucular kazandı.
Enti.
Yine kaybettik. <laughs> Videonun ismi.
Yine olmadı evet. Lanet bozulmadı.